Herkese merhaba, For Game'e hoş geldiniz. Ne yapıyorum?
Ben Ahmet.
Bugün size Minecraft hangisiniz arkadaşlar? Ee, yanımda Ahmet var.
Hoş ee, ben varım.
<laughs> Fake attım sana. <laughs> Anam suya girdim ya abi. Bir, blok, bir blokluk yerden suya girdim.
Aynen lan. Ay, yürü.
Hayır. Ah, taş kılıçlı biri öldürdü.
Gördüm. Aa!
Ahmet alırsın.
Aa!
<laughs> Abi ya bu ne?
For Games'e bize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Ee, Minecraft Survival Games'te Solar Frost adlı haritadayız. Abi tekneyi ne yapacağım ya? Map'te su yok su. Tekneyi ne yapacağım? Bu map'te de Allah bir lav. Yemin ediyorum lavı gördük böyle. Düşeceğim sandık. En azından ayağımız taşa takılmadı. Ne oluyor? Ne oluyor? Neydi lay? Yalan diyor. Ne yalan la? Koşalım abi. Abi karnım guruldadı lan. Aa! Abi! Ciddi misin? Ciddi misin? Hayır. Hayır. Ciddi misin sen? Ciddi misin? Abi. Abi. Nasıl map yapıyorsunuz ya? Map'in yüzde doksanı tuzak.